Mesela onun üzerine çıkarsan ayrı vergilendirilmesi ya da üretici.
Planlı olması bakımından önemli burası. Milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş olan Latrina Anadolu örnekleri içerisinde en sağlam kalmış yapıdır. Yani onların örneklerinden bir tanesidir. Milattan sonra 4. yüzyılda deprem etkisiyle büyük bir tahribata uğramış ancak yeniden imar edilmiş. 6. 7. yüzyıla kadar da kullanılmış.
Bunun parçası bulduk. Öyle. Bunu buna
2020 çalışma programı dahilinde kazı çalışmalarını sürdürdüğümüz en önemli yapılardan bir tanesi de Latrina'dır. Yani Latrina ya da umumi tuvalet de diyebiliriz. Bu alanda yaptığımız çalışmalarda tabii ilk önce Latrina'nın kent merkezindeki konumunu vermemiz gerekir ki Latrina ana caddemizin hemen bitişiğinde, agoraların kuzeyinde, kutsal alanın batısında konumlandırılmış kent içerisindeki en önemli yapılardan bir tanesi.
Lokasyonu şehirler hem güvenliğe hem de verimliliğe göre yapılır.
2020 yılında Latrina'nın kazı çalışmalarının tamamlanması planlanmaktadır. Kazı çalışması tamamlandıktan sonra restorasyon çalışmalarıyla yakın bir dönem içerisinde ziyarete muhakkak ki açılacaktır.
40 kişi kapasiteye sahip olan latrinanın merkezinde kare plana yakın bir havuz bulunmaktadır. Latrinaya gelen temiz su kanalları oturma taşlarının hemen önünde yapıyı çevrelemektedir ve güneydoğu köşesinden kanalizasyona bağlanarak tahliye edilmektedir.
Böyle yerler bazen de elektrik çekerdi. Yani bu kadar çok yer var ki kazılmamış.
Şahsa 100 kilo kadar yaparsan diyor, o kadar. Mesela onun üzerine çıkarsan ayrı vergilendirilmesi ya da üretici.